Selamlar beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fury of Odin Megaways'deyiz yine. Çünkü oyunu çok beğendik arkadaşlar. 5000 liralık satın almalarla ilerleyeceğiz. Arttırmayacağım, azaltmayacağım. Çünkü bir şey yakalamak istiyorum ki o resmen <laughs> benim hayalim şu anda. Dün sizden gelenler videosunu çekerken bir şey keşfettik. Keşfetmedik ya, gördük. Şimdi bu Odin sembolü geliyor ya, hani o şerefsiz Odin sembolü. Gelsin de göstereyim. Burada geldiği zaman abi, burada değil, burada da olabilir. Bağlanmazsa bağlanmaz canım da. Mesela bu geldiği zaman eğer para saymazsa gitti. Şurası gitmediği için başka bir geçti. Neyse. Şuralarda bir yerde gelse de görsem. Eğer herhangi bir şey bağlanmazsa buna, burasının megaways'i her seferinde katlanıyor arkadaşlar. Başta gel. He, en başta gel. Heh. Aferin sana. Neyse, güzel para <laughs> versin. Allah razı olsun kardeşim. 2400, 2700 daha vereceğin var. O yüzden onları atlamazsan sevinirim. Bir de şuralarda bir yerde gelse de görsek neler yapabildiğini. Oyun böyle ilk çıktığında böyle biraz şey yapmıştım. Anlayamamıştık oyunu arkadaşlar. Böyle biraz garip gelmişti. Ama böyle artık sizden gelenlerde de gördükçe, sizin oynayışlarınızı da gördükçe ve ben de biraz oynadıkça oyunu daha çok anlamaya başladık. Oyun ödeyebiliyor. Fazla fazla zaten 15.000 potansiyelli oyun olmasının sebebi var yani. Bu o kadar öyle boş bir oyun değil. Boş beleş bir oyun değil ama biraz şans, her oyunda olduğu gibi biraz şans faktörünün de yanımızda olması şart. Şimdi bakalım beyler bayanlar nasıl geçecek bizim bu satın almalarımız. 5000 liradan satın almaları yapacağız. Eğer kasa bu şekilde giderse 5000 liranın üzerine çıkartmayacağım. Sürekli 5'ten alırız. Üzerine çıkarsak arttırabiliriz de azaltırız da, kasaya göre değişecek yani oynamamız. Bakalım ne Allah'ım ekran. Bak mesela burası okuyabilir. Şimdi minimum 500. Burası da bağlanmasın. Bağlanmasın işte ama ya. Bağlanmasın bak, minimum 500 megaways, bu artacaktı, 1000 olacaktı, 1000 2000 olacaktı, 2000 4000 4000 8000 8000 16000 16000 arttıkça artacak, arttıkça artacak. Bir de bu varken bağlanmadığı sürece free spinler de bedava. Yani istersen sabaha kadar bağlanmasın. Ne kadar çok bağlanmazsa o kadar çok işimize geliyor yani arkadaşlar. Yeter ki gelsin. Ben mesela o geldiği zaman sürekli bağlanmasını istiyordum. Çünkü bilmiyorduk. Cahillik. Cahildim, dünyanın rengine kandım. Neyse devam. Arkadaşlar yani uzun lafın kısası oyun çok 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 güzel bir oyun. Ve o Megaways artık sürekli kalıyor burada. Yani düşünsenize mesela bu spinde geliyor şuraya Fury ve bağlanana kadar sürekli artıyor. Burası oluyor 100.000 Megaways. 10 spin 100.000 Megaways artıyorsun. Aman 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 aman. Büyük olay abi. Vallahi büyük olay. Hadi bakalım devam.
5 çarpan olduk. Devamı gelir mi? 6 çarpan 5 spinimiz var. 7 çarpan 5 spinimiz var. Hala 10 mi? 10 yine gitti. Saçma sapan yere geldi. Fury'miz nerede bizim Fury'miz? Niye gelmiyor bu Fury? As gitti. Queen, Jack Jack. 10. As. Saçma sapan yerlere gelerek harbiden üzüyorsun beni canım. Şöyle bir 9 alalım. Şunlar da biraz kaysın ya. Nice. Güzel. 3000 lira yine geri verdi oyun. Böyle de bitti. Daha henüz patlamayı yapamadık. Yapacağız ama. O patlamayı yaşayacağız. Bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya bir like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim de yorumlarda. Telegram kanalıma katılmayı unutmayın ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar olursa eğer yorumlara yazarsanız çok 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 güzel olur. Çok teşekkür ediyorum hepinize tekrardan. Cansınız. İyi ki varsınız. Telegram'a katılmayı unutmayın ha. %100 gelin çünkü etkinlikler falan yapıyoruz Telegram'a özel. Onları kaçırmanızı hiç istemem. Onun dışında Telegram'a geldiğinizde dikkatli olun ama bizim adımıza açılmış sahte hesaplar var. Sakın ha sakın dolandırılmayın. Sonrasında suçlu olarak beni bulmayın hiç arkadaşlar. Her seferinde uyarıyorum çünkü sizleri. Yani %100 çevrimsiz bonus diye bir şey yok. İnanmayın bunlara. <clears throat> Fury gelmedi hiç ya. Fury nasıl gelmedi oğlum bize hiç? Fury. Fairy. Vallahi hiç Fury gelmedi. Gelmeden de olabiliyor bazen tabii. Şu emmi gelmedi. 1900 verdi. Çok kötü geçti ya. Hadi oğlum. Biz seni biliyoruz. Potansiyelin çok yüksek. İnanıyorum da sana, fazlasıyla inanıyorum. Deneyeceğim senden ben alana kadar seni rahat bırakmam yemin ediyorum bak. Peşinden düşmem ha. O yüzden seve seve ver işte. Zorlu olmasın bu iş. 10 geldi. Abla geldi. Bittin. 9 geldi. Fury en başa atıyor. Sen ne kadar adi bir oyuncusun ya. Hadi ama. İyice harbiden saçmalamaya başladın sen de ha. <laughs> Abi oyuna bak. Delireceğim. Çok şanssız ilerliyoruz ya yine. Aşırı şanssız ilerliyoruz yine. Ha gayret oğlum lütfen. Lütfen beni yorma, üzme. Lütfen. Buradan minimum 3000 liralık bir ödemeye ihtiyacım var. En başta gelip gelip duruyor ya.
Galiba buradan da bir şey alamayacağız. Abi hangi oyuna yükselsem beni yarı yolda bırakıyor. Sinirleneceğim ya artık. Vallahi bak ya. Megaways'e bak. 21.000 Megaways. Burası patlamaz şimdi. Oo, 9'lar gitti. 1600. Güzel. Güzel. Bağlanma lan. Bağlanmadı. 1. Megaways artsın. 10 gelme ama. Gelme ama. Şerefsiz. Gelme ama. İstemiyorum oğlum seni. 5000'den de alamıyorum <laughs> şimdi. Artı 2 ile beraber geldi. İlk defa artı 2 ile beraber yakaladık. Hadi bakalım bu oyun o oyun olsun lan. Haydi bakayım. Şöyle şuraya Fury yakaladığımızda gelmez ki bu bağlanmayan semboller. Heh. 1. Wild var. Hayır ya. Hayır ya. Git, istemiyorum seni. Pezevenk git. 10. Burada bayağı çarpan artar. Buraya Jack lazım. King lazım. 9. Aha 9'lar var. Bağlanmadı. 1. Megaways arttı. Wild var. Sembol saçma sapan bir şey olsun. Bağlanmadı galiba. Bağlandı ki. Ha, aferin. 1000 Megaways minimum. Kötü hala. Şu megaways'ler arttığında o gizemli semboller bir gelse yağsa şuraya gizemli o semboller. Anam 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 anam. Şunu arttırmak istiyorum ben biraz daha. Mümkün mü? Jack. Bu da boş. Son spin. Böyle de bitecek. Oo, güzel. İyi, bir anda verdiğimizi geri verdi. Olur. Ufaktan kaybımız da var. Bir tane daha alabiliyoruz. Abi artı ikilik oyun bile para vermedi. Oyun daha verdiğimizi geri vermedi değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? Galiba oyun daha verdiğimizi geri vermedi. Oğlum şuralara bir tane Fury atsan ne kadar güzel bağlanmamışken öyle. Megaways iyi değilmiş.
Bin gitmez ya. Megaways çok kötü ki. Buraya ne sembol gelirse gelsin olmaz. Okumaz o çocuk. Devam. Fury'yi yakalayamadık hala. Son spinde gelirse ümitlenirim. 9. Oh güzel. Galiba spinle devam edeceğiz sonrasında. Hala yine gelmedi. Allah da seni bildiği gibi yapsın emi. Abi ben bu oyuna bilmiyorum ne hissetsem ne düşünsem gerçekten bilmiyorum ya. Ne düşüneceğim ne hissedeceğim hiç bilmiyorum abi oyunda. Ha. Spinle devam. Bu saatten sonra satın alma. Valla 1000x ödese 10.000 lira kahrolurum. O yüzden olabildiğince spin'e devam edeceğiz. Gelirse gelir, gelmezse yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Gelebilir de bugün böyle son spinlerden sürekli şansımız dönüyor. Olsun. Olsun. Deneyeceğim. Ben daha şansımı çok denerim burada. Abiler, ablalar, beyler, bayanlar, sevgili arkadaşlar. Galiba bizden bu kadar. Videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Oho, bir saniye. Allah, ver ver. Uzattıkça uzat. Uzattıkça uzat oğlum. Aynen. <laughs> Sinir bozucu. Vereceksen ver işte da. Ne uzatıyorsun boş boş. Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol <laughs> bol şanslar. Bay bay.